Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, benim elimde daha önce bana hediye gelmiş bir çikolata kutusu vardı ve ben bunu değerlendirmek istedim. Önce kapak kısmına rölyef ile stencil kabartma yaparak başlayacağım. Ee, stensilimi stencil yapıştırıcısı ile kapağa yapıştırdım. Üzerine e, bir bıçak yardımıyla rölyefimi seriyorum. Ee, eğer bunu kalın bir şekilde yayarsanız bu rölyef pastayı doğal olarak kabartmanız daha kalın görünecektir. İnce yaparsanız ince olur. Ben bunda biraz kalın bir görüntü istediğim için yoğun bir şekilde kullandım. Stensilimi kaldırdım ve on iki saat beklemeye bıraktım. Daha sonra üzerinin düz görünmesi için çok hassas ve çok bastırmadan, e, hafif bir zımparalama yapıyorum. Bunu yapmamın nedeni üst kısımdaki püsürleri gidermek. Çok bastırmıyorum çünkü zaten desenim çok narin, kırılabilir aksi takdirde. E, Cadence'in Graffiti gri e, rengiyle kutunun içini dışını her yerini yoğun bir şekilde boyadım. E, koyu bir renk olduğu için tek katta kapandı zaten. Bu aşamada şimdi artık siyah bir eskitme yapacağım. Rich'in Antiquin Paint siyah rengini kullanıyorum. Bunun için küçük bir kabın içine boşalttım. Fırçayla kapağın her yerine, e, rastgele bir şekilde sürüyorum. Bu uygulamayı sadece kutunun kapağına yapacağım. Çünkü kutunun diğer kısımlarının gri kalmasını istiyorum. E, kapak kısmına desenimin üzerine tamamen kaplayacak şekilde Antiquin Paint'i sürüyorum. Her yerine Antiquin Paint'i sürdüm. Şimdi elime bir, e, kuru süngerle, mutlaka kuru olması gerekiyor. Kuru sünger alarak üzerindeki Antiquin Paint'i kurumadan önce siliyoruz. Antiquin Paint çok hızlı kuruyan bir şey. O yüzden sürdükten hemen sonra bu silme işlemini yapmanız çok iyi olur. E, yeterli görmediğim yerde bir ıslak mendili, e, elimde buruşturarak devam ediyorum. Ve tamamını siliyorum. Bu Antiquin Paint, e, gördüğünüz üzere res-, e, desenin aralarına, yani stencil kabartmanın aralarına girmesini istediğim bir şey. Diğer gri kısımlarda olmasını çok fazla istemiyorum. Sadece desenimi belirginleştirmek için yaptım bu uygulamayı. O yüzden, e, kutunun sadece desen kısımlarında yoğun bir şekilde olacak. Diğer kısımlarını tamamen temizleyecek şekilde, e, birkaç dakika boyunca silmeye devam ediyorum. Eğer fazla sildiğinizi düşünürseniz tabii ki oralara tekrar uygulama yapabilirsiniz fırça yardımıyla. Ama çok hızlı kuruduğu için bu işlemleri yaparken biraz hızlı olmamız gerekiyor. Eğer kurumasını istemiyorsanız hızlı bir şekilde içerisine glazing medium ekleyebilirsiniz. Ben bunu da gerek görmedim çünkü küçük bir alanda çalışıyorum. Silmeye devam ediyorum. Rengini iyice açmak istiyorum. Çok fazla siyah görünmesini istemiyorum kutunun.
Ve ben biraz fazla bastırmışım galiba. E, gri renginde bazı yerlerini kaldırdım. Arkadan beyaz göründü. E, çok fazla beklememiştim boyayı yaptıktan sonra. O kısımları sonra tekrar düzeltmem gerekecek. Şimdi bu aşamada yaptığım şey biraz zımparala, zımparayla o beyazlıkların, yani stensilin kendi renginin hafifçe ortaya çıkmasını sağlamak istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi kutunun üzerinde hafif hafif beyazlıklar belirmeye başladı. Şimdi son aşamaya geldik. Üzerine beyaz e, gölgeler yapacağız. Bunun için stensilimi tekrar kabartmanın üzerine yerleştirdim. Sadece stensilin üzerine bu beyaz gölgeleri yapmak istiyorum. E, fırçamı eskitme pudrama batırıp daha sonra fırça fazlasını almak için e, yere serdiğim örtünün üzerinde biraz fazlasını aldım. Çünkü biz burada beyaza boyama işlemi yapmıyoruz. Sadece beyazla kullanarak bir gölgelendirme yapıyoruz. Ve sadece bunu rölyefin üzerine yapmak istiyorum. Kabartmanın üzerine yapmak istiyorum. O yüzden stensilimi üzerine serdim tekrar. E, kaldırdığımda bakın gördüğünüz gibi e, üzeri beyazlamaya başladı. Bunun yoğunluğu tamamen size kalmış. Siz bunu isterseniz başka bir renkle de yapabilirsiniz. Ben beyazın güzel görüneceğini düşündüğüm için gri üzerinde bunu kullandım. Dediğim gibi mutlaka be-, fırçayı boyaya batırdıktan, pudraya batırdıktan sonra çarşaf üzerinde, e, biraz fazlasını aldıktan sonra uyguluyorum. Şimdi kaldırdıktan sonra bazı yerlerde yoğun oldu, bazı yerlerde az oldu. Bunu böyle kendim fırçayla, e, hafif hafif az olan yerlerin üzerinden geçerek gölgelendirmeye devam edeceğim. Kutumu tamamladım. İşte üzerine vernik olarak sprey vernik kullandım. İçine dışına her yerine sprey vernik uygulayarak çalışmamı burada tamamlıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.